Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hep şov olan Dubai çikolatasını deneyeceğiz. Arkadaşlar, bazı marketlerde yetmiş beş, bazılarında iki, dört yirmi iki yüze bulabilirsiniz. Ben biraz dondurdum. Dondurmadan yedim. Dondurmadan hiç çıtırtı çıkmıyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi bunu deneyeceğiz. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. İçi böyle dolu Antep fıstığı. Şimdi bakın arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar bakın, böyle bir sesi var. Normal Dubai çikolataları gibi. Arkadaşlar iç tadı. Şunun ismini unuttum. Şunun, şunun gibi. İsmini bilenler yorumlara yazsın. Görüşürüz.